Dostlar, dostlar selamlar. Hepinize merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Abiler, ablalar merhaba. Gene ben, gene Gamble. Abi bu hafta elimizde 45 tane gold chest var. Tanesi 3M'den alındı. 3M, 3M 100K civarlarından toplandı. Geçen hafta biliyorsunuz gene gold chest kırmıştım ama bir 10-20M falan zararla kapatmıştık. Luna's Fire çıkmıştı. Onu hala satamadım. Pardon. Abi esneme aldı. Neden bilmiyorum. Bir Luna's Fire çıkmıştı. Onu satamadım hala. Pazarda duruyor. Ama olsun, satılır illaki yani sonuçta mage item'ı her türlü gider diye düşünüyorum. Şimdi bu hafta umarım bir Stormbringer, işte bir Dark Mamba, bir Death Wish bu tarz itemlardan çıkarabiliriz. Upgrade yapmayacağım. Şöyle bir Lucky Draw açılmış. Belki çıkan itemlardan şu Lucky Draw'lara falan böyle bir artı 5'e basıp atabilirim. Belki çekilişe katılırım buradan. Hem bunlar var hem Golden Snake'ler falan var. Bunlar da şimdi yeni açılmış. Ha, bunda da Pumpkin istiyor ekstradan. Belki buna da katılırım. Artı 5 item artı Pumpkin. Borisbull satıldı arkadaşlar. Priest'imiz gitti. Çabuk satıldı bir de yani hani pahalıya da koymuştum. Ama gene de baya çabuk satıldı. Beklemiyordum. Oğlum ne oluyor ya? Çok esneme tuttu. Beklemiyordum bu kadar çabuk satılmasını ama hemen satıldı. Şimdi elimde iki tane Divine Ring, iki tane Divine Earring ve bir tane Divine Pendant kaldı. Ring ve Earring'ler artı 3, Pendant artı 2. Onlar da satılık beyler. Almak isteyen varsa aranızda bana ulaşsın Mantis serverında. Şimdi bu 45 tane Gold Chest'i kıracağım. Umuyorum ki içerisinden bizi kurtaracak bir şeyler çıkar. En azından kendi parasını amorti ederse bir sonraki haftaya içerik için bütçe olur. Sizlere iyi seyirler, bana iyi şans, bol şanslar. Hadi bakalım kıralım şunları. Bol droplar diliyorum kendime. Heartseeker'la başladım abi. Boklu bir drop. Spinning Axe'la devam etti. Gladius'la süsledi. Mage Elite Band. Zaten elitler başımızın belası. Her kutudan elit amına koyayım. Warrior Elite. Starlight. Bir tane Warsight attı. Bunu artı 5'e atarız. Buradaki Lucky Event'a katılırız eğer geçerse. Bir tane Annihilator. Basic Attack. Warrior Elite. Bir tane Blaze. Bu Blaze'ler falan sanırım çekilişe katılınmıyor bunlarla. Battle Mage Shield. Blue Wing. Oğlum bir şeyler at lan. Habarize. Habarize.
Warrior Elite. Alo. Priest Elite. Bizi bitirdin. Hand of Mino. Hand Axe of Mino. Ve Basic Attack Scroll. Oğlum çok kötü gidiyor lan. Bu ne böyle? Bombok, Bosbok, Bonbok. Lan bir Dorion değiştirelim bakalım. Bizi mahvetti. Oğlum içinden bir şeyler atacaksın ki biz de onları satacağız. Upgrade yapacağız. Vesaire. İçerik üreteceğiz amına koyayım. Bu senin düşündüğün gibi bir şey değil bu. Fortuneteller. Hadi. O kadar gold chest kırıyoruz bak, 20 tane kırdım. Daha babaya attın. Hadi bir şeyler at. Bir basic def daha attı. Gel gel. Gel oğlum. Basic def. Epic upgrade scroll. Ulan upgrade scroll bile daha ilkini atmış. Şimdi fark ediyorum. Rare rune çöp. 500k bile etmiyor. Gel oğlum. <laughs> Ya bu kutunun içine bunu koyuyorsunuz ya. Allah sizi ıslah etsin. Ne diyeyim ki yani. Hani şunu şuraya koyuyorsunuz ya. Bunun içinden bu çıkıyor ya. Hiçbir şey demiyorum. Rogue Elite çöp. Epic Upgrade Scroll. Epic Upgrade Scroll. Epic Upgrade Scroll. Ne oluyor oğlum? Kanka yüzde kaç ihtimalle üst üste 5 kere Epic Upgrade Scroll gelebilir? Nasıl bir ihtimal bu amına koyayım ya? Kaç kere üst üste Epic Upgrade Scroll alabilirsin bir tane Gold Chest'ten üst üste ya? Böyle bir çark döndüğünü düşün, tamam mı? İçinde 100 tane item var amına koyayım. Çark dönüyor. Düşünsenize. 100 tane şey olan bir çark dönüyor böyle. 5 kere üst üste Epic Upgrade Scroll geliyor. Amına koyayım şey gibi, rulette her seferinde üst üste sıfır gelmesi gibi. Böyle bir şey olabilir mi lan? Bozuk amına koyayım. <laughs> Alo. Allah Allah. Arkadaşım. Bir tane daha Warsight attı. Epic Rune attı. Unique Weapon Shard attı. Epic Upgrade Scroll. Warsight. Epic Upgrade Scroll. <laughs> Epic Upgrade Scroll. <laughs> Gladius Warrior Elite ayaklık. Allah Allah ya. İki tane kaldı abi. Abi bize Stormbringer vermen lazım. Unique Upgrade Scroll ve Spiked Cane. Abi ölüm gibi bir şey oldu. Ama vallahi kimse ölmedi. Öyle bir kutu kırma şeyi oldu yani. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Warsight'la katılabiliyor muyuz buraya? Bakayım. Artı 5 Warsight'la katılabiliyoruz. Basalım abi bunları, katılalım. Yani bu <laughs> Şimdi bunların hepsi de yanarsa geçmezse var ya, bir tane bile katılamazsam o zaman kahrolurum işte. Dur şu ben bir kayınbabama upgrade yapayım. 9 tane epic upgrade var. Şunları bir basalım. Allah'tan epic upgrade scroll çıktı da ona para vermiyorum abi. Şöyle 4. Şöyle 5. Şöyle 2. Şöyle 3. Şöyle 4. Şöyle 5. Şöyle 2. <laughs> Lan avradını sikeyim ya. Şöyle 3. Şöyle 4. Şöyle 5. Bu yanda. İyi, iki tane şöyle çekilişe katılırız bunlarla da. Artık çekilişten bir şey çıkarsa ne ala, çıkmazsa yani götümüze girdi, yapacak bir şey yok. Kapı çalıyor. Yavaş bas lan kapıya. Açacağız dur. Şimdi ben şu iki tane Warsight'la katılayım. Oğlum yangın mı çıktı? Dur amına koyayım. Şöyle iki tanesiyle katılırım. Ne çıkarsa bahtımıza. Bunu size yazarım beyler. Yani bunu size not olarak yazarım. Yorum olarak videonun altına falan yazarım ben. Katılalım. Bu haftada götümüze girdi yani 45 tane kutu aldım. 3M'den aldım tanesini. Yani bayağı hani 150M'lik falan bir şey oldu. Kutu kırma oldu. Karşılığında da yaklaşık 15M falan geldi, öyle söyleyeyim size. Götümüze gene 130M falan girdi. Neyse. Haftaya görüşürüz. Kapı çalıyor. Acil gitmem lazım. Kapıda bekliyor. Şunların sonucunu size yorum olarak yazacağım. Öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.